Ben şuraya biçiyorum. Bunlardan da bir aman yok. İzin vermiyorlar. Dibimde yatıyor. Şu alanı hatırlıyor musunuz? Şöyle çubuklarla bir kamufle etmiştik. Şimdi de ben buraya güzel bir saksı yapacağım çalı çırpıdan. Ve yeşillik ekeceğim. Yani lükstür var şurada ileride. Tohumdan bitti. Onları buraya transfer edeceğim. Ki şu yol böyle gene yeşil yeşil olsun. Tırmıkla çektirdim. Şuraya tertemiz ettim. Azıcık yeşillenmesini istiyorum. Tam bu yürüyüş alanımın. Böyle bunları etraftan topladım, kestim. Şimdi göreceksiniz şuraya nasıl monte edeceğimi tek tek vereceğim. Doğal çubuklardan çit yapılışını da görmüş olacaksınız. Şuradan başlayarak yapacağım çünkü burası daha alçak, burası daha yüksek. Eskiden böyle çitleri ahırların kenarlarına yapıyorlarmış köylüler. Bu şekilde sepetvari bir o taraftan bir o taraftan. Ben de doğada bir sürü malzeme varken buraya bunları kullanmak istedim. Biraz zahmetli gibi görünebilir ama hiç öyle değil. Sadece biri alttan biri üstten olmasına dikkat edeceksiniz ki denge sağlansın. Bunlar taze oldukları için de özellikle kıvrılma yetenekleri var şu anda. Kupkuru olsalar kırılabilirler.
Bildiğiniz savaşıyorum. Haydi bir taneyi kırdık ama önemli değil. Bu da kırıldı. Çok sıkı yaptım çünkü. Böyle şeyler yapmamaya gayret edin. Şuraya dolgu yapıyorum şu anda. Çünkü burada aralık kaldı biraz. Heh. üç dört tane küçük çivi aldım. Ki şu baştakileri birkaç tane tutturmak istiyorum. Gerek yok diye düşünebilirsiniz ama azıcık olabilir daha şey olsun diye. Yani böyle aşağı yukarı gezmesin. Tamamız. Bu kadar.
Hazır. Arada bir böyle kısaları birbirinin arasına sokuşturmanız gerekebilir. Neredeyse bitmek üzere. Haydi bu son olsun. Bildiğiniz çit ve saksı olacak. Şimdi burayı dolduracağım toprakla. Ondan sonra da ekeceklerimi ekeceğim. Azıcık şuraya kazacağım, daha derin olsun. Son çıtayı koydum. Girip üstümü değiştim. O kadarı piştim. Yani çok kolay gözüküyor, evet. Ama kendine göre zorlukları var. Gördüğünüz bayağı savaştım çubuklarla. Bunu yaparken mutlaka yeşil, yani taze kesilmiş çubuk seçin. Çünkü böyle böyle kıvrılması lazım. Bu arada horozun biri aşağıdan benimle yarışıyor. Biri yukarıdan yarışıyor. Şurada kuşlar yarışıyor. Yani herkes benimle <laughs> yarış içinde. Ben de zamanla yarışıyorum. Bu sistemi doğal malzemelerden yapmış oluyoruz. Ve tamamen doğaya katkıda bulunmuş oluyoruz. Ve bunu yükseltilmiş sebze yataklarında da kullanabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi ben bayağı bir bu şekilde yükseltilmiş yatak yaptım. Siz de bu tekniği uygulayabilirsiniz. Saksı yerine bunu yaptım ve içine ekeceklerimi ekeceğim. Ve son halini sizinle de gene paylaşacağım. Şimdi şöyle yakından bir çekim yapayım. Aralık kalırsa ek yapabilirsiniz aralarına. Bir iki tane gösterdim videoda. Ama böyle kafi derseniz bu şekilde de kalabilir. Ben böyle bırakacağım çünkü içine toprak dolduracağım. Baktım ki taşan var, o zaman birazcık daha ek yapabilirim. Olmuş mu? Olacak tabii. Yapılınca her şey oluyor. Doğada o kadar çok güzel malzeme var ki geri dönüştürebileceğimiz ve değerlendirebileceğimiz. Yeter ki isteyelim. Bitkileri ektim. Toprağını doldurdum. Burayı da böyle yeşillendirmiş oldum.
Tamamen hazır. Çitten saksımı beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yakından, uzaktan göstermiş oldum. Her tarafı doğal malzeme. Doğa ana bize o kadar güzel malzemeler sunuyor. Bunları değerlendiremezsek artık olay bizde. Doğanın içinde sonsuz malzemeler var. İstediğimiz zaman toplayıp değerlendirebiliriz. Bugünlük bu videodan bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Benimle kalın.